Hem Sinem ablayı hem Metin abiyi. Biraz da bunları yapmaya yetersiz olabilir misiniz?
Abimin nerede olduğunu öğrenmeye çalışacağım.
Sen hiç merak etme. Cihan, Gurur, Mine hepsi bana emanet.
Kendine ve çocuğumuza dikkat et.
Merak etme.
Yok canım, bir şey yapmaz herhalde yani. Ne yapacak?
Vallahi kliniktekiler hiç öyle demiyor Sıla.
Engin'le beraber.
Laflara bak laflara. Yürek mi yedin sen?
Babaanne. Annemle babam yok.
Abim odamdaki silahı almış.
Anan kocaya gidiyordu kocaya. Sen umurunda bile değilsin. Ama yine ben sahip çıktım sana.
Gelin dizisinin bu bölümünde içimizi titreten sırlar, patlayan öfke ve yürek burkan kararlarla karşı karşıyayız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Sinem'in içsel çatışmalarıyla başlıyoruz. Melih'e olan bağlılığı ve Metin'in yakıcı öfkesi arasında sıkışıp kalan Sinem, büyük bir sırrı saklıyor. Melih'in adını vermemeye kararlı. Çünkü biliyor. Eğer bu sır açığa çıkarsa yalnızca kendisi değil, Melih de ateşin tam ortasında kalacak. Ancak işler daha yeni başlıyor. Metin, Mukadder'in Sinem'i kaçarken yakalattığını öğrenince deliye dönüyor. Ama bu onun öfkesini ateşleyen tek şey değil. Yıllar öncesinin sırları bir bir açığa çıkıyor. Mukadder'in dayısı ile birlikte babasını öldürdüğünü hatırlıyor. Ve bu onun için bir dönüm noktası oluyor. O sahne, Metin'in Mukadder'in boğazına yapıştığı o an, karanlık geçmişin alev aldığı bir patlama. İzlerken tüyleriniz diken diken oluyor değil mi? Ama işte bu noktada Metin'in öfkesi sınır tanımıyor. Herkese, her şeye zarar vermeye başlıyor. Ve asıl düşmanının Mukadder ve Nusret olduğunu anlaması gerekiyor. Cihan ise Metin'in bu öfkesinin ardındaki gerçekleri çözmeye çalışıyor. Fakat Hançer'in beklenmedik bir hamlesi. Sinem'in kalbindeki kişinin Melih olduğunu Cihan'a açıklaması, olayları bambaşka bir noktaya sürüklüyor. İyi niyetle yapılan bu açıklama Sinem ve Melih'i tehlikeye atıyor. Çünkü Metin artık Melih'in kim olduğunu öğrenmiş durumda. Cihan ve Hançer Sinem'in yanında olmaya çalışsa da Metin'in öfkesi ve intikam planları onları bile gölgede bırakıyor. Bölüm boyunca her bir karakterin kendi mücadelesine şahit oluyoruz ve gerilim her sahnede artıyor. Metin'in öfkesi artık kontrol edilemez bir hale geliyor. Sinem bir yol ayrımında. Ya Melih'e kaçacak ya da kendine zarar verecek. Ama hangi yolu seçerse seçsin tehlike Sinem'i bekliyor. Mukadder'in Sinem'in kaçış planlarını ortaya çıkarması işleri daha da karmaşıklaştırıyor. Mukadder, Metin'in gazabından korunmak için Sinem'i kurban ediyor. Bölüm, Metin'in öfkesinin zirveye çıktığı ve Sinem'in geleceğinin karanlık bir bilinmeze sürüklendiği o sahneyle sona eriyor. İntikam mı kazanacak yoksa bir çözüm mümkün mü?
İşte bu sorular biz izleyicileri diken üstünde bırakıyor. Sinem ve Metin'in evliliği artık bir uçurumun kenarında. Sizce bu hikayede kim haklı, kim suçlu? Yorumlarınızı bekliyorum. Kalp emojisi bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve dizimize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Gelin, bu karanlık ve bir o kadar da büyüleyici hikayeyi birlikte çözmeye devam edelim. Gelin dizisinin bu bölümünde içimizi titreten sırlar, patlayan öfke ve yürek burkan kararlarla karşı karşıyayız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Sinem'in içsel çatışmalarıyla başlıyoruz. Melih'e olan bağlılığı ve Metin'in yakıcı öfkesi arasında sıkışıp kalan Sinem büyük bir sırrı saklıyor. Melih'in adını vermemeye kararlı. Çünkü biliyor. Eğer bu sır açığa çıkarsa yalnızca kendisi değil, Melih de ateşin tam ortasında kalacak. Ancak işler daha yeni başlıyor. Metin, Mukadder'in Sinem'i kaçarken yakalattığını öğrenince deliye dönüyor. Ama bu onun öfkesini ateşleyen tek şey değil. Yıllar öncesinin sırları bir bir açığa çıkıyor. Mukadder'in dayısı ile birlikte babasını öldürdüğünü hatırlıyor. Ve bu onun için bir dönüm noktası oluyor. O sahne, Metin'in Mukadder'in boğazına yapıştığı o an, karanlık geçmişin alev aldığı bir patlama. İzlerken tüyleriniz diken diken oluyor, değil mi? Ama işte bu noktada Metin'in öfkesi sınır tanımıyor. Herkese, her şeye zarar vermeye başlıyor. Ve asıl düşmanının Mukadder ve Nusret olduğunu anlaması gerekiyor. Cihan ise Metin'in bu öfkesinin ardındaki gerçekleri çözmeye çalışıyor. Fakat Hançer'in beklenmedik bir hamlesi. Sinem'in kalbindeki kişinin Melih olduğunu Cihan'a açıklaması, olayları bambaşka bir noktaya sürüklüyor. İyi niyetle yapılan bu açıklama Sinem ve Melih'i tehlikeye atıyor. Çünkü Metin artık Melih'in kim olduğunu öğrenmiş durumda. Cihan ve Hançer Sinem'in yanında olmaya çalışsa da Metin'in öfkesi ve intikam planları onları bile gölgede bırakıyor. Bölüm boyunca her bir karakterin kendi mücadelesine şahit oluyoruz ve gerilim her sahnede artıyor. Metin'in öfkesi artık kontrol edilemez bir hale geliyor. Sinem bir yol ayrımında. Ya Melih'e kaçacak ya da kendine zarar verecek. Ama hangi yolu seçerse seçsin tehlike Sinem'i bekliyor. Mukadder'in Sinem'in kaçış planlarını ortaya çıkarması işleri daha da karmaşıklaştırıyor. Mukadder, Metin'in gazabından korunmak için Sinem'i kurban ediyor. Bölüm, Metin'in öfkesinin zirveye çıktığı ve Sinem'in geleceğinin karanlık bir bilinmeze sürüklendiği o sahneyle sona eriyor. İntikam mı kazanacak yoksa bir çözüm mümkün mü?
İşte bu sorular biz izleyicileri diken üstünde bırakıyor. Sinem ve Metin'in evliliği artık bir uçurumun kenarında. Sizce bu hikayede kim haklı, kim suçlu? Yorumlarınızı bekliyorum. Kalp emojisi bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve dizimize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Gelin, bu karanlık ve bir o kadar da büyüleyici hikayeyi birlikte çözmeye devam edelim. Gelin dizisinin bu bölümünde içimizi titreten sırlar, patlayan öfke ve yürek burkan kararlarla karşı karşıyayız. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Sinem'in içsel çatışmalarıyla başlıyoruz. Melih'e olan bağlılığı ve Metin'in yakıcı öfkesi arasında sıkışıp kalan Sinem büyük bir sırrı saklıyor. Melih'in adını vermemeye kararlı. Çünkü biliyor. Eğer bu sır açığa çıkarsa yalnızca kendisi değil, Melih de ateşin tam ortasında kalacak. Ancak işler daha yeni başlıyor. Metin, Mukadder'in Sinem'i kaçarken yakalattığını öğrenince deliye dönüyor. Ama bu onun öfkesini ateşleyen tek şey değil. Yıllar öncesinin sırları bir bir açığa çıkıyor. Mukadder'in dayısı ile birlikte babasını öldürdüğünü hatırlıyor. Ve bu onun için bir dönüm noktası oluyor. O sahne, Metin'in Mukadder'in boğazına yapıştığı o an, karanlık geçmişin alev aldığı bir patlama. İzlerken tüyleriniz diken diken oluyor, değil mi? Ama işte bu noktada Metin'in öfkesi sınır tanımıyor. Herkese, her şeye zarar vermeye başlıyor. Ve asıl düşmanının Mukadder ve Nusret olduğunu anlaması gerekiyor. Cihan ise Metin'in bu öfkesinin ardındaki gerçekleri çözmeye çalışıyor. Fakat Hançer'in beklenmedik bir hamlesi. Sinem'in kalbindeki kişinin Melih olduğunu Cihan'a açıklaması, olayları bambaşka bir noktaya sürüklüyor. İyi niyetle yapılan bu açıklama Sinem ve Melih'i tehlikeye atıyor. Çünkü Metin artık Melih'in kim olduğunu öğrenmiş durumda. Cihan ve Hançer Sinem'in yanında olmaya çalışsa da Metin'in öfkesi ve intikam planları onları bile gölgede bırakıyor. Bölüm boyunca her bir karakterin kendi mücadelesine şahit oluyoruz ve gerilim her sahnede artıyor. Metin'in öfkesi artık kontrol edilemez bir hale geliyor. Sinem bir yol ayrımında. Ya Melih'e kaçacak ya da kendine zarar verecek. Ama hangi yolu seçerse seçsin tehlike Sinem'i bekliyor. Mukadder'in Sinem'in kaçış planlarını ortaya çıkarması işleri daha da karmaşıklaştırıyor. Mukadder, Metin'in gazabından korunmak için Sinem'i kurban ediyor. Bölüm, Metin'in öfkesinin zirveye çıktığı ve Sinem'in geleceğinin karanlık bir bilinmeze sürüklendiği o sahneyle sona eriyor. İntikam mı kazanacak yoksa bir çözüm mümkün mü?
İşte bu sorular biz izleyicileri diken üstünde bırakıyor. Sinem ve Metin'in evliliği artık bir uçurumun kenarında. Sizce bu hikayede kim haklı, kim suçlu? Yorumlarınızı bekliyorum. Kalp emojisi bırakmayı, videoyu beğenmeyi ve dizimize destek olmak için abone olmayı unutmayın. Gelin, bu karanlık ve bir o kadar da büyüleyici hikayeyi birlikte çözmeye devam edelim.